Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise sizlerle birlikte uzaylı konum değiştirme fonksiyonumuzu nasıl oluşturabileceğimiz hakkında bilgi sahibi olacağız. Aslında bu fonksiyonu oluşturmamızdaki sebep tahmin edeceğiniz üzere bakın şuradaki benim oyun pencerem değil mi? Burada da benim uzaylılarım var. Ben bu uzaylılarımı ne yapacağım? Soldan sağa doğru her türlü gönderiyorum değil mi? Çünkü x ekseninde artırması gerektiğini biz bunları belirtmiştik. Ancak ben uzaylılarımla kenarlarıma geldiğim anda sol ya da sağ kenarım geleceğim ve bunu algılayan bir tane kod yazacağım ve bunu her uzaylı için gerçekleştireceğim. Bu sebepten dolayı da benim yine for döngüsü oluşturup uzaylı grup içerisindeki tüm uzaylı nesnelerime ulaşmam gerekiyor. Ve bizim kenarlarını tespit ettiğimiz anda, yani uzaylımız kenara değdiği anda geleceğiz ve diyeceğiz ki oluşturacağımız boolean değeri true yap. Ve daha sonra ise bir tane de koşul oluşturacağız ve diyeceğiz ki bu sefer eğer benim oluşturmuş olduğum koşul doğruysa gel ve benim tekrardan for döngümü oluştur ve bu sefer ise tekrardan uzaylılarıma eriş, uzaylımın y eksenini gel örneğin on kadar arttır. Hatta bölüm numaramıza bağlı olarak da bunu onla da çarpabiliriz. Örneğin birinci bölümde aşağı gidecekken on birim gidecekse ikinci bölüme geldiğimizde ne yapacak? Gelecek ve yirmi birim aşağı gidecek. Bu sebepten dolayı bu şekilde de işlemler gerçekleştirebiliriz. Tabii ki şu konu hakkında da bilgi sahibi olmalıyız. Bakın burada bizim uzay gemimiz var değil mi? Uzay gemimizin y eksenine yükseklik eksi yetmiş gibi bir değer yapmıştık. Bu sebeple eğer benim uzaylılarım ta ki aşağıya gelene kadar benim uzaylımla temas ettiği anda, aslında temas etme durumu yok burada, diyeceğiz ki uzaylılarımızın alt kısmı büyük eşitse yükseklik eksi yetmiş mesela geleceğiz ve yeni bir tane boolean değişkenimizi tekrardan true yapacağız ve daha sonra ise bizim çarpışma durumumuz eğer doğruysa ne yapacağız? Uzay gemimize temas edeceği için geleceğiz ve can değişkenimizi bir kadar azaltacağız oyuncumuzun. Onun haricinde ise geleceğiz ve oyun durumu fonksiyonumuzu çağıracağız. Peki oyun durumu fonksiyonuyla biz neler gerçekleştireceğiz? Tahmin edeceğiniz üzere ilk önce bizim mermi gruplarımızı temizleyeceğiz. Daha sonra ise oyuncuyla uzaylı temas ettiği için oyuncumuzu resetleyeceğiz ve onun haricinde ise geleceğiz ve uzaylılarımızın her birisini resetleyeceğiz. Dilerseniz şimdi daha fazla konuşmadan yazılım ile birlikte bu işlemleri de daha kolay bir şekilde öğrenelim. Bakın ben şimdi uzay konum değiştirme fonksiyonumun içerisine geliyorum ve pasımı siliyorum. Burada benim iki farklı değişken oluşturmam gerekiyor. Burada ilk oluşturacağım değerim benim ne olacak? Hareket değişkenim olacak. Diğer oluşturacağım değer ise benim çarpışmamı kontrol edecek değişken olacak ve ikisini de geliyorum şimdilik false olarak ayarlıyorum. Daha sonra ise tekrardan yeni bir tane satıra geçelim. Biz ne yapmak istiyoruz? Uzaylıların konumunu değiştirmek istiyoruz değil mi? Bu sebeple gelelim ve şimdi uzaylı grubumuz içerisinde bulunan tüm uzaylılara ulaşalım. Aslında bunu bir liste gibi düşünürsek for döngüsüyle liste elemanlarına bildiğiniz gibi kolaylıkla ulaşabiliriz. Ben burada geliyorum ve diyorum ki for Uzaylı in dedim. Daha sonra ise eğer uzaylı grubumuz içerisindeki her bir uzaylıya ulaşmak istiyorsak self nokta uzaylı gruba gidip bunun içerisinde bulunan sprites'ları çağırmamız gerekiyor. Aslında burada sprites dediğimiz zaman uzaylı nesnelerimizin her birisini kontrol etmemize olanak sağlar. Ve tabii ki iki nokta üst üsteme koyuyorum ve gelip for döngümün içerisine giriyorum. Şimdi ise benim ne yapmam gerekiyor? Uzaylımın sol kısmı sol ile temas ediyor mu? Ya da uzaylımın sağ kısmı sağ kenarımla temas ediyor mu? Bunun kontrolünü sağlamam gerekiyor. Bu sebeple ben geliyorum ve diyorum ki if uzaylı nokta rect, daha sonra ise sol kısım için gerçekleştirelim bunu, nokta left diyorum buraya ve diyeceğim ki eğer küçük ya da eşitse sol kenarımın x ekseni benim ne oluyor? Çünkü soldan sağa doğru gönderiyoruz. Sıfır oluyor değil mi? Çünkü tamamen kenardan bahsediyorum. Ve bu sebepten dolayı bir de or bağlacını kullanacağız. Yani veya bağlacımızı kullanacağız ve diyeceğiz ki uzaylı nokta rect nokta right. Bu sefer ise benim tamamen sağ kenarım neyi temsil ediyor? Genişlik değerimi değil mi? Bu sebeple ne yapacağız? Diyeceğiz ki büyük ya da eşitse genişlik değerimizden. Ve daha sonra ise geleceğiz ve artık hareket değişkenimizi true olarak ayarlayacağız. Çünkü ben hareket değişkenimi true olarak ayarlayacağım ki geleceğim burada uzaylı konum değiştirme fonksiyonun bloğuna diyeceğim ki if eğer hareket değişkenim benim true'ysa gel ve tekrardan benim for döngümle birlikte uzaylılarıma eriş ve uzaylılarımın her birisinin y eksenini değiştir. Bu sebepten dolayı gelelim şimdi diyelim ki if, burada gelip şu şekilde de diyebiliriz. Hareket deyip iki nokta üst üstemizi koyabiliriz ya da hareket eşit eşitse true gibi de bir kontrol durumunu sağlayabiliriz ve daha sonra ise if koşulumuzun içerisine girelim ve tekrardan diyelim ki for uzaylı in dedim ve tabii ki tüm elemanlara ulaşmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Uzaylı grubuma gidip sprites'larımı çağırmam gerekiyor değil mi? Ve iki nokta üst üstemi koyup tekrardan for döngümün içerisine girersem artık yapmam gereken uzaylılarımın y eksenini arttırmak olacak. Bu sebeple ben geleceğim ve diyeceğim ki uzaylı nokta rect nokta y dedim. Ve artı eşittir. Neden artı eşittir? Çünkü aşağı doğru göndermek istiyoruz. Gelelim bunu da on çarpı self nokta bölüm no olarak ayarlayalım. Peki şu şekilde bir düşünceye girelim şimdi sizlerle birlikte. Biz sağa doğru gönderiyoruz değil mi? Çünkü başlangıçta biz sürekli sağa doğru gönderiyoruz bunu. Ancak uzaylımızı kontrol ettiğimizde bakın uzaylı sınıfımıza şimdi gelelim. Bizim burada yön değişkenimiz var. Ve demişiz ki self nokta rect nokta x yani uzaylılarımızın x koordinatını gel ve yönle hızı çarparak ayarla. Bu sebepten dolayı bizim burada artık ne yapmamız gerekiyor? Bakın tekrardan fonksiyonumuza gelelim. Bizim yön değişkenimizi artık eksi bir ile çarpmamız gerekiyor. Neden? Çünkü ben geldim.
Uzaylılarımla sağa doğru başladım. Eğer ben gelip burada yönümü tekrardan değiştirmezsem direkt sağdan gitmeye devam edecek. Yani pencere dışarısına çıkacak. Pencere içerisinde tutmam için de geleceğiz ve diyeceğiz ki uzaylı nokta yön ne yapacağız? Çarpı eşittir eksi bir diyeceğiz. Ve tabii ki bununla da sınırlı kalmayacağız. Artık yapmamız gereken işlem bizim uzaylılarımızın alt kısmı büyük mü yükseklik eksi yetmiş değerinden koşulunu oluşturmamız gerekiyor. Neden? Çünkü ben uzay gemimle uzaylılarımın teması anda geleceğim ve oyun durumu fonksiyonumu çağıracağım ve gerekli olan tüm sıfırlama işlemlerini de yerine getireceğim. Bu sebeple gelelim ve tekrardan burada bir koşul oluşturalım. Tabii ki biz bunu for döngüsü içerisinde oluşturmamız gerekiyor. Çünkü uzaylılar üzerinden işlemler yapıyoruz. Diyeceğiz ki if uzaylı nokta rect nokta bottom, yani alt kısmı eğer büyük eşitse benim yükseklik eksi yetmiş değerimden gel ve bu sefer benim çarpışma değişkenimi true yap. Peki daha sonra bizim ne yapmamız gerekiyor? Tekrardan uzaylı konum değiştirme fonksiyonumuza gelip burada çarpışmanın kontrolünü sağlamamız gerekiyor ve gelip ben burada diyorum ki if çarpışma eğer eşit eşitse true'ya gel ve benim koşulumun içerisine gir. Bizim uzay gemimizde uzaylılarımız temas ettiği anda ne yapacak? Tahmin edeceğiniz üzere bizim canımız bir kadar azalacak değil mi? Çünkü tekrardan yukarıya göndermek istiyoruz. Bu sebeple gelelim ve diyelim ki self nokta oyuncu nokta can dedim. Eksi eşittir bir dedim. Daha sonra ise gelelim ve şimdi self nokta oyun durumu fonksiyonumuzu çağıralım ve tabii ki şu an için henüz oyun durumu fonksiyonumuzu oluşturmadık. Ancak birazdan da bu fonksiyonumuzu oluşturmaya başlayacağız. Bakın şimdi gelelim ve sizlerle birlikte oluşturmuş olduğumuz kodu bir test edelim. Ben update fonksiyonuma geliyorum. Neden update fonksiyonuma geliyorum? Çünkü sürekli bir şekilde uzaylılarımın hareketini sağlamam gerekli. Geleceğim ve diyeceğim ki self nokta uzaylı konum değiştirme. Bakın gelip şimdi bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak, bakın sağa doğru gidiyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi kendileri aşağıya doğru gidiyor. Hatta daha düzgün bir şekilde görüntülemek istiyorsak burada bölüm numaramızı arttırabiliriz. Ben geldim şimdilik bölüm numaramı üç yaptım. Gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak bakın sağa doğru gidiyor şu an. Daha fazla aşağı inecek. Görmüş olduğunuz gibi şimdi daha belirgin bir şekilde aşağı gitme işlemi gerçekleştiriliyor. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde sizlerle birlikte uzaylı konum değişimi fonksiyonumuzu tamamlamış olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve gerekli olan diğer fonksiyonlarımızı da sizlerle birlikte sizi de bilgilendirerek kodlayalım.